iki bin yirmi üç yılı seçim yılı aynı zamanda ülkemiz için. E, baktığımız zaman masada asgari ücret başta olmak üzere e, bodrolular, emekliler, E Y T'liler, yani tüm e, iş dünyasının, esnafın, herkesin e, büyük bir beklentisi var. E, öncelikle en erkeni asgari ücret beklentileri ve iş dünyası, işçi maliyetlerinin artışında etkisi nedir? Yani iş dünyasına işçi maliyetlerinin artışı nasıl olacak? İş dünyasının beklentileri neler? İş dünyasıyla biz devamlı görüştüğümüz onlar rekabetçi bir asgari ücret bekliyor. E, asgari ücret üzerinde ücret alan personellerin durumuyla ilgili bir düzenleme var mıdır? E, sizin de yani tahmininiz e, asgari ücret ne olacak? Onu da konuşalım.
Evet, asgari ücret, evet, asgari ücretle ilgili çok e, rakamlar telaffuz ediliyor.
Birkaç rakamlar dönüyor böyle açıklanıyor. Evet. Evet. Doğru.
E, öncelikle şunu belirtelim. Gerçekten iş dünyasını da zorlamayacak ve e, asgari ücretliye yapılan artışın da satın alma gücünü artıracak derecede e, etkisi olan bir artış söz konusu olmalı.
Evet. Evet.
Yani e, dört bin iki yüz elli üçtü Ocak ayında, Temmuz ayında beş bin beş yüz oldu.
Evet.
E, ama satın alma gücüne baktığınız zaman belki dört bin iki yüz elli, dört bin iki yüz elli iken ücret geliri elde eden iki bin sekiz yüz yirmi beşi arıyordu. Keşke iki bin sekiz yüz yirmi beş kalsaydı da o gücümüz olsaydı diyordu.
Evet. Tabii alım gücü düşmeseydi de tabii doğru.
Önemli olan bu dengenin yani e, sağlanması çok önemli.
Doğru.
Evet, beklentiler e, var tabii ki ama e, yani yedi bin beş yüz işte bir e, yedi bin beş yüz olmalı açıklama yapan ve hatta bir kıyametler de koptu, yani olamaz böyle bir artış diye.
Evet.
E, on dört bin liralar, on bin liralar e, telaffuz ediliyor.
Evet.
Ama e, sanki daha ziyade sekiz bin beş yüz, dokuz o aralarda bir asgari ücret artışı söz konusu olabilecek gibi e, görünüyor.
Sendika başkanları, evet.
E, en son açıklanan e, açlık sınırı yedi bin beş yüz liraydı.
Evet.
Yani ve genelde asgari ücret artışları açlık sınırının biraz üstünde açıklanmış bu zamana kadar.
Doğru.
Yani bunun üzerinde bu civarlarda bir rakam bekleniyor. İş dünyası, evet, e, işverenler asgari ücret artırılmalı. Çünkü çalışanların e, ekonomik durumlarını onlar da görüyorlar. Onların geçim sıkıntısını onlar da hissediyor. E, tabii ki şunu biliyor ki işçi ekonomik olarak rahat olamazsa iş yerinde de verimli olamayacak.
Tabii.
Yani e, ama iş dünyası da şunu bekliyor.
Doğru.
E, daha üzerimize çok daha fazla yük yüklenmesin. Yani sekiz bin beş yüz lira olduğunu varsaydığımızda bir asgari ücretin brüt ücret on bin liraya ve işveren de maliyeti de on bir bin yedi yüz elli liraya yükseliyor.
Evet. Evet. Tabii.
Yani bugün yedi bin altı yüz lira olan tutar neredeyse on iki bin liralara yaklaşıyor.
Evet. Kişi başına. Evet. Çok doğru.
Ve devletin de burada bir katkı sunması bekleniyor. Ee, özellikle S G K destekleri konusunda.
E, yüzde on beş bu asgari ücretten işçi kesintisi vardır. Yani aslında şu anda altı bin dört yüz yetmiş lira brüt ücret, beş bin beş yüze işçi kesintisiyle beraber e, gelmekte. Ve bunun üstüne de e, peşin e, primlerini ödeyenler için de yüzde on yedi buçuk işveren payı yükleniyor. Bu oranlarda bir değişikliğe gidilebilir. En azından bu, bu sıkıntıları, bu dar boğazı atlatana kadar geçici süre dahi olsa S G K destekleri gelebilir. Bazı destekler vardı. Mesela yedi bin yüz üç sayılı kanun dediğimiz ciddi anlamda ortalama işçi sayısına ilavelerde destek vardı. Bu otuz bir Aralık itibariyle bitiyor.
Evet, otuz bir Aralık itibariyle bitiyor.
Tamamen son buluyor.
Devam eder mi başkan?
Bir önceki yıl yüzde altıyı kaybettik.
Devam eder mi başkanım?
Yani e, beklenti uzaması yönünde ama e, şimdi şöyle de bir sıkıntı e, doğuyor.
Peki. Evet.
Eğer ücretler e, fazla yükselir ve istihdamlarda ortalamada bir değişiklik söz konusu olursa bu destekten faydalanması da mümkün kalmıyor. Bakın geçen sene otuz bir Aralık iki bin yirmi bir itibariyle yüzde altı indirimi e, vardı. Bölgesel teşvik vardı.
Evet.
Direkt koşulsuz herkesten, borcu olmayan herkesten e, indirim sağlanıyordu.
Herkes.
Geçen sene sona erdi ve uzatılmadı. Bize mesela yüzde altı o zaman işverenlere bir yük gelmişti. Bunun gibi yeni bir destek gelebilir. Yani iş dünyası şunu bekliyor. Standart sürekli istihdam sağlayan işletmelere bu tarz destekler fayda etmiyor. Ortalamalar hep aynı gittiği için. Yani sabit bir oran sağlansın herkese. Yani yüzde on olsun, on beş olsun ama herkes faydalansın.
Şimdi burada evet.
Yani bir kesim değil yalnızca.
Tabii.